Beşinci altıncı etütlerimizde parmaklarımızı üç, dört, bir, ikinci etütlerimizden farklı olarak mesela boş tel bir, iki, üçü bastıktan sonra tekrar geri dönerek ve ilerleyerek kullanacağız. Bunu tahta üzerinde daha iyi anlayacağız. Şimdi tahtaya dönelim. Burada re, mi, fa, tekrar mi'ye dönmüş birinci parmağımız. Ondan sonra birinci parmağımızdan başlamış. Mi, fa, sol, fa ikinci parmakta kalmış. İkinci parmaktan başlamış. Fa, sol, dördüncü parmak la, sol, solde kalmış. Ondan sonra sol, la, sol, la alt satıra geçmiş. La, sol, fa, la. Tekrar dördüncü parmaktan başlıyoruz. Burada parmağımızı kaldırmıyoruz. La, sol, fa, la. Yine aynı yeri buluyoruz, aynı sesi. Sol, fa, mi, sol. Fa, mi, re, fa. Mi, fa, mi, re. Tekrar başa dönüyoruz ve uyguluyoruz. Bunları iyice oturana kadar tekrar ediyoruz. Şimdi altıncı etüdümüzü inceleyelim. Burada la, la telinde la, si, do, si'de kalmış. Birinci parmağımız basılı. Si, do, re, do. İkinci parmağımız basılı. Do, re, mi, re. Dördüncü parmak mi. Re, mi, re, mi. Ondan sonra alt satıra geçmiş. Mi, re, do, mi. Tabi bu mi, mi sesini basarken aklımızda kalıyor bu ses. Dördüncü parmağımızda aynı sesi tekrar buluyoruz. Re, do, si, re. Aynı şekilde. Do, si, la, do, si, do, si, la. Tekrar edip etüdümüzü bitiriyoruz. Şimdi bu etütlerimizi sırasıyla keman üzerinde uygulayalım. Şimdi beşinci etüdümüzü çalalım. üç, dört. Evet, dördüncü parmak. Başa döndük. Yavaş. Yavaş. Evet. Bu şekilde bitiyor. Şimdi altıncı etüdümüzü çalıyoruz. üç, dört.
Başa döndük. Evet. yedi ve sekizinci etütlerimizde beş ile altıda olduğu gibi parmaklarımıza tekrar geri dönerek sesleri aklımızda tutarak çalacağız. Şimdi tahta üzerinde inceleyelim. Sol, la, si, sol, la, si, do, la, si, do, re, si, do, re, do, re. Bunları yaparken sol, la'yı bastık, si'yi bastık. Bu sırada la'yı kaldırmıyoruz. Sola dönerken tekrar kalkıyor parmaklar. La'yı bastık, la, si, do, la. La sabit kalıyor. Aklımızda tutuyoruz bu sesi ve parmağımızı kaldırmadığımız için sabit kalıyor bu ses. Si, do, re, si. Yaparken dördüncü parmağımızı kullandık. Si sesi zaten basılı ikinci parmağımızda. Do, re, do, re. Alt satıra geçiyoruz. Re, do, si, re. Bu re sesini aklımızda tutmamız gerekiyor. Dördüncü parmaktaki çıkardığımız sesi aklımızda tutacağız. Tekrar aynı sese geri döneceğiz. Do, si, la, do. Tekrar do'ya geri dönüyoruz. Si, la, sol, si. La, si, la, sol. Tekrar dönerek baştan çalarak bitiriyoruz. Şimdi sekizinci etüdümüze bakalım. sekizinci etüdümüzde mi telindeyiz. Mi, fa, sol, mi, fa, sol, la, fa, sol, la, si, sol, la, si, la, si, si, la, sol, si, la, sol, fa, la, sol, fa, mi, sol, fa, sol, fa, mi. Bunları yaparken de sadece mi telindeyiz. Aynı parmakları kullanıyoruz. Arada bir fark yok. Şimdi yedinci etüdümüzü keman üzerinde uygulayalım. üç, dört. Tekrar. Evet. Şimdi sekizinci etüdümüzü keman üzerinde görelim. üç, dört.
Tekrar. Evet, çok güzel. Şimdi başka bir yay stiliyle çaldığımız beş, altı, yedi ve sekizinci etütleri tekrar nasıl çalacağımızı öğreneceğiz. Şimdi tahtaya dönüyoruz. Diğer bir yay şekli çalışacağız demiştik. Baştan bir önceki stilimizde hangi değerlerde nasıl vuracağımızı, nasıl çekeceğimizi öğrenmiştik. Burada tabii şu an notalar farklı. Biz çaldığımız beş, altı, yedi ve sekizinci etütlere göre notaları yazmış olacağız zaten. Üstlerine bu yay şekilleriyle uyarak çalacağız. Burada birinci ve ikinci dörtlük olan notada bütün yayı çektik. Yayımız yukarıki yerinde kaldı. Burada üst yayı kullanarak itip çekiyoruz. Tekrar bütün yayı iki sayıda itiyoruz. Bu sırada hangi notamız varsa o ölçümüzde onları kullanıyoruz. Yine aynı şekilde alt yayı kullanıyoruz. Bütün etütlerimizi bu şekilde tekrar edeceğiz. Şimdi diğer bir şekle geçelim. Burada da her yayda dört nota kullanacağız. Örneğin mesela la, si, do, si yapmış. Burada la, si, do, si'yi aynı yay içerisinde tabi zamanları değiştirmeden la, si, do, si gibi. Burada tabi la, si, la, si ama diğer etütlerimizde farklı. Onlara uyarak yay bağlantılarını bu şekilde kullanarak bir ölçüde yayı çekeceğiz, bir ölçüde iteceğiz. Bunları anladık. Diğer etütlerimize devam edeceğiz. Bu etütlerimizi beş, altı, yedi, sekizi kendiniz defalarca bu yay şekilleriyle tekrar ediniz.